Eğer yapabilseydim kendimi senin ceplerine sığdırırdım. Bir an delirebilseydim seni bomboş bir odaya kapatır ve kafamı duvarlara vura vura gitme derdim. Gitme. Gitme.
Gitme, bu kadar yetmez ömrüme. Hep bir hayır aradım bitenlere, ama sen gitme, gitme, bu kadar yetmez ömrüme.
Gitme. Çünkü kaybolmuş gibi hissediyorum sen gidince. Eksiliyorum.
Hep bir hayır
Bilemiyorum ellerimi nereye koyacağımı. Boğazım düğümleniyor.
bitenlere, ama sen
Yutkunamıyorum. Çünkü bir ağrı saplanıyor ciğerlerime. Dayanamıyorum. Gitme. Sen gidince kardeşliğini unutuyor halklarım. Savaşların ortasında kalıyorum. Vuruluyorum. Yaralanıyorum. Gitme.
gitme,
Eğer becerebilseydim yüreğimi avuçlarına bırakırdım. Bir an delirebilseydim gösterirdim sana sen gidince kanser olan yanlarımın dökülen saçlarını. Nasıl da acıtıyor olduğunu. Gözyaşlarımın yanaklarımı. Üzerime evlerin, denizlerin, yolların, göklerin yıkıldığını, bir enkazın altında nefessiz kaldığımı, kaybettiğimi, umudumun bekaretini diyebilseydim gitme derdim. Gitme.
Penceremden kainatı izlemek gibisin. İliklerime kadar hissettiğim sensin. Duydun mu? Keşke sen de aldırmasan olanlara. Ve gitmesen. Gitme. Demedim ben daha önce. Sen gitme.
gitme. Sebepler yeterli
Gitme. Seninle uysallaşıyor benim içimdeki öfke. Yani bir sabah uyanıyor ve kesmiyorsan bu dünyanın bileklerini dikine, senin gözlerinin rengini barındırıyor diye.
Rabbine, yine gönlüne.
Gitme,
Gitme.
yıkılır
Seninle güzelleşiyorum ben.
üstüme.
Kaybettiğim kimliğimi buluyorum kokunda. Baharlar buluyorum. Sebepler buluyorum. Yarınlar buluyorum.
Sesim yetmez mi
Gitme. Yurdum olan adına mülteci hissediyorum.
kalbine?
Gitme.
Ah gitme, yıkılır dünya üstüme. Demedim ben daha önce, dayanmaz gözlerim bu gidişi görmeye.